Evet, zamirler. Bundan önce ayet veremiyorduk cümle olarak çünkü yani bir Kur'an sayfasında o kadar çok zamir var ki zamiri öğrenmeden cümleyi tamamen anlayabilmek mümkün değil. Evet, zamirler konusu. Zamir neydi önce? Bir Türkçeden hatırlayalım.
İsmi yerini tutan.
İsmin yerini tutan kelime.
Evet, ismin yerine tutan kelimelere zamir deniliyor. Evet, Arapçada zamirleri üçe ayıracağız. Birincisi muttasıl yani birleşik zamirler. İkincisi munfasıl yani ayrı zamirler.
Ayrı.
Üçüncüsü müstetir yani gizli zamirler.
Gizli.
Demek ki üç bölümün şu anda ilkine geçiyoruz ve muttasıl yani ne demek?
Birleşik.
Birleşik zamirler. Evet, bu zamirler arkadaşlar her şeye birleşebiliyor. Nelere birleşebiliyor? Fiile birleşebilir, isme birleşebilir. Bir de harfi cer görmüştük. Harfi cere birleşebilir. Şimdi fiillere birleşen fail muttasıl zamirler. Şu ana kadar gördüğümüz dersleri hatırlayın. Hatta demiştik ki mesela şöyle bir cümlede ketebna derse, dersi yazdık derken.